Merhabalar sevgili gençler. Çokgenler ve dörtgenleri bugün bitiriyoruz. Geliştirici sorular hazırladım sizler için. beş tane birbirinden geliştirici demeyelim de yani beş tane güzel sorum var açıkçası. Çokgenler ve dörtgenlerle ilgili bu soruları da çözerekten şöyle bir Ö S Y M tarzına da yaklaşmış olalım. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. İlk sorumuz gençler, çokgenlerde genelde sorulan bir soru tipi var. Çokgenin kenar sayısını vermeyip bu düzgün çokgen kaç kenarlıdır tarzı bir soru soruluyor. Eski yıllarda daha çok çıkıyordu. O soruya yer vermem, yer vermek istedim. Buna da başlarken şunu hatırlatmak istiyorum. Bir düzgün çokgenin tüm düzgün çokgenlerde gençler çevrel çember diye bir şey vardır. Çevrel çember. Ne demektir çevrel çember? Köşelerden geçen çembere denir. Köşegenlerin kesim noktası da düzgün çokgenlerde çevrel çemberin merkezi olmuş oluyor. Şöyle düşünün yani. Şimdi mesela benim bir tane düzgün altıgenim var diyelim. Şöyle küçük bir size düzgün altıgen çizmiş olayım. Şimdi bu düzgün altıgenin köşegenlerini çizdiğimiz zaman bakın aklınızda olsun. Bu köşegenlerin kesiştiği nokta, şurası kesiştiği nokta olsun. Çevrel çemberin merkezi olmuş oluyor. Yani pergenin ayağını buraya koyarsam, şu kırmızı noktaya pergenin ayağını koyar ve pergenin açıklığını herhangi bir köşeye değecek şekilde çizersem buradan çizdiğim zaman oluşan çember, tam böyle çizemedim ama tam olarak çevrel çember olmuş oluyor. Yani şunların hepsi, şunların hepsi ne olmuş oluyor? Yarıçap olmuş oluyor. Bu düzgün altıgende olanın tamamı düzgün beşgende de düzgün yedigende de yeter ki düzgün olsun. Diğer düzgün çokgenlerde de oluşmuş oluyor gençler. Şimdi buradaki soruda bir düzgün çokgen verilmiş ve A K B açısını kırk derece olarak vermiş. Bak şuradaki açıyı kırk derece olarak vermiş bana. Şimdi en önemli nokta belki de şu. Düzgün çokgende açısız açı sorularında da söylemiştik. Açı vermeden açı sorduğunda da bunu söylemiştik. Sürpriz ikizkenarlar yakalamaya veya sürpriz eşkenarlar yakalamaya çalışıyorduk. Gençler bu arkadaş A, B, C, D, E neyse öyle devam ediyor kenar sayıları sonuçta. Bu düzgün çokgenin A B kenarıyla B C kenarı birbirine eşit sonuçta, öyle değil mi? O zaman buradaki açıyla buradaki açı eşit olmak zorunda. Neden eşit olmak zorunda? Çünkü A B kenarıyla B C kenarı eşitse A B C bir ikizkenar üçgendir. O zaman gençler ben şuraya x dersem buraya da x mi derim? X derim, öyle değil mi? Peki sonuçta bunu yaptıktan sonra bunun aynısını bakın B C kenarında iki çizgi dersek burada da iki çizgimiz var. Öyle değil mi? Dolayısıyla buradaki açıyla şu açıyla bu açı da eşit değil mi? Eşit. Yani B açısıyla D açısı da eşit. Çünkü B C D ikizkenar üçgen. E, ikizkenar üçgen olduğu için ve bu iki ikizkenar üçgenin hangi ikizkenar üçgenlerden bahsediyorum? A B C ve B C D ikizkenar üçgenlerinin ikisinin de tepe açısı aynı. Neden aynı olduğunu biliyorum? Çünkü bu düzgün çokgen aynı düzgün çokgen. İkisi de buradaki B açısı da buradaki C açısı da düzgün çokgenin iç açısı. Düzgün çokgenin iç açısı. Kaç derece olduğunu bilmiyorum. Ama düzgün çokgendeki tüm iç açıların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla B ve C iç açılarının aynı olduğunu biliyoruz. O zaman gençler bu iki, iki iç açı aynıysa, B ve C'deki iç açılar aynıysa ikizkenar üçgenin taban açıları da aynı olmak zorunda olur. Burası da x, burası da x olmuş olur. Şöyle izah edeyim size. Örnek üzerinden izah edeyim. Düzgün beşgenden düşünün veya düzgün altıgenden gidiyoruz. Düzgün altıgenden düşünün. Düzgün altıgende ben bir tane böyle çizmişim. Bir tane de böyle çizmişim, tamam mı? Şimdi al kırmızı kalemi eline. Şimdi şuradaki tepe açısı düzgün altıgende yüz yirmi derece olduğu için buralar otuz otuz olmuyor muydu? Evet oluyordu. E bunun aynısını şuradaki üçgen içinde yapabilir miyim? yüz yirmi derim, buralara da otuz otuz demez miyim? Bakın aynı açılar olmadı mı şuradaki köşeler? Şu açıyla şu açı. Demek istediğim şey şu. Yani A B C ve B C D ikizkenar üçgenleri birbirine eş ikizkenar üçgenler. Heh, hocam şunu diyeydim. Tam oturdu. Tamam. Dolayısıyla gençler burası x'e burası da x olmuş oluyor. Ve bu soruyu bitiriyor. Neden? Biz biliyoruz ki üçgende iki tane iç açı kendisine komşu olmayan dış açıyı verir. B K C üçgenine bakın. Bursa, Kastamonu, Ceyhan. B ve C'deki iç açıların toplamı Kastamonu'daki dış açıyı verecek. X ve X'in toplamı iki x olacak. Kastamonu'daki dış açı kırk. Buradan x'imiz kaç çıkıyor? yirmi derece çıkıyor gençler. X'imiz yirmiymiş. Peki x'imiz yirmi ise x'imiz yirmi ise şuradaki açının yirmi olduğunu bulduysak gençler burası yirmi değil mi? Burası da yirmi. yirmi, yirmi, kırk. Ne kaldı benim düzgün çokgenimin iç açısına? yüz kırk kaldı. Evet. Demek ki benim düzgün çokgenimin iç açısı yüz kırkmış. Peki iç açısı yüz kırk ise dış açısı kaç derecedir? kırk derecedir hocam. Neden? Kenar sayısını bulacaksak dış açıdan gidiyorduk değil mi? üç yüz altmış bölü n bir dış açıyı verir. Alfa dersek ona. O zaman üç yüz altmış bölü alfa da kenar sayısını verir. N dersek ona. Değil mi? Yani üç yüz altmış bölü üç yüz altmış bölü alfa yaparız. Yani üç yüz altmış bölü kırktan sevgili gençler dokuz buluruz. Kenar sayısını bulmuş oluruz. Demek ki bu arkadaş, bu düzgün çokgenimiz düzgün dokuzgenmiş. Tamam. Evet, devam edelim. Gönder. Şekil birde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen biçimli kumaş. Evet, bir Ö S Y M tarzı bir soru üretmeye çalışmışız. A, D, E, B ve F, C boyunca kesilip şekil ikideki altı üçgen elde ediliyor. Bu parçaların şekil üçteki gibi birleştirilmesiyle oluşan dörtgenin çevresi yetmiş iki santim olduğuna göre şekil birdeki altıgenin çevresi şekil ikideki parçalardan birinin çevresinden kaç birim fazladır diye sormuş. Şimdi altı tane üçgen elde ediliyor. Şimdi diyor ki düzgün altıgen diyor değil mi? Gençler düzgün altıgeni köşegenler boyunca kesersek buradaki üçgenlerin hepsi eşkenar üçgen olmaz mı? Eşkenar üçgen olur. Şimdi biz düzgün altıgenin bir kenarına A desek, A, A, A desek, oluşan eşkenar üçgenlerin her bir kenarı A olmuyor muydu? Oluyordu. E demek ki bunları bir araya getirdiğim zaman şuralar A, A, A değil mi? Buralarda A, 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 üç kere A, üç kere ve alfa ve böyle bir şekilde oluşuyor. Ve şekil üçte oluşan dörtgen paralel kenar olmuş oldu. Çünkü buralar altmış dereceye değil mi? Burası da altmış dereceye. Bakın şurası altmış ve şurası altmış. Demek ki buranın tamamı yüz yirmi. E, altmış yüz yirmi olduğuna göre demek ki bunlar paralel olarak yerleştirilmiş. yüz yirmi altmış olduğuna göre demek ki buralar da paralel olarak yerleştirilmiş. Yani şekil üçteki arkadaş paralel kenar. Tamam, onu da söylemiş olalım. Şekil üçteki gibi oluşturması dörtgenin çevresi yetmiş iki santim olduğuna göre. He. bir, iki, üç, dört, sekiz tane A var burada. sekiz A bu şekil ikinin çevresi. Şekil üçün çevresi. yetmiş iki santimmiş gençler. O zaman A'mız kaçtır? dokuz santimdir. Her tarafı sekize böldük. Değil mi? Bakın hakikaten kontrol edin. üç tane A burada var. üç tane A da burada var. altı A. iki A da burada var. sekiz A. sekiz A yetmiş iki verildiğine göre A'mız dokuz. Peki benden ne istiyorsun? Dikkat, benden ne istiyor? Şekil birdeki altıgenin çevresi. Bulalım. Altıgenin çevresi. Kaç A var burada? altı A var değil mi? Altıgende altı tane A var. altı kere dokuz. elli dört. elli dört. Şekil birdeki altıgenin çevresi elli dört. Şekil ikideki parçalardan birinin çevresinden. Parçalardan birinin çevresi. Parçalarda kaç tane A var? üç tane A var. üç A nedir gençler? üç kere altı, şey üç kere altı yok. üç kere dokuz yirmi yedi. Birinin çevresinden yani elli dört yirmi yediden ne kadar fazladır diye soruyor gençler. elli dört eksi yirmi yediden cevabımız yirmi yedi. Bakın şimdi önemli bir şey söyleyeceğim. Önemli bir püf noktası vereceğim. Soruyu çözüyor öğrenci. A'yı falan buluyor. Ondan sonra ha ne var ya ben soruyu çözdüm. Devam ederken küt elli dört işaretliyor. Küt otuz altı işaretliyor. Soru gider. Hiç gözünün yaşına bakmaz. Ö S Y M bakmaz adamın gözünün yaşına. Siler senin oradan sıfır virgül yirmi beşini. Hem bir netten oldun hem de sıfır virgül yirmi beşten oldun. Dolayısıyla bir nokta yirmi beş netten oldun. Dikkat edin. Tamam, sorunun sonuna giderken özellikle senden ne istiyor? X'i mi soruyor? A'yı mı soruyor? Kim kimden fazladır? Onu mu soruyor? Oraya dikkat. Lütfen dikkat. Devam edelim. Üçüncü sorumuz gelsin. Evet, düzgün altıgen kare A B altı santim H D'nin alanı. Evet, şu taralı alanı soruyor. Güzel şekil olmuş ama ha. H D'nin alanı, H A D'nin alanını soruyor. Gençler, karemizin tüm kenar uzunluklarının eşit olduğunu biliyoruz. Düzgün altıgende de biliyoruz bunu. Şimdi bu üçgenin alanı bulmak için bu üçgeni biraz inceleyelim bakalım. Acaba açı maçı bir şey biliyor muyuz bununla ilgili? Şimdi şuradaki arkadaşa dikkat ederseniz bu düzgün altıgenin uzun köşegeni değil mi? Evet. Peki düzgün altıgenin uzun köşegeni düzgün altıgenin simetri ekseni değil mi? Evet. Yani düzgün altıgenin iç açısı olan yüz yirmiyi altmış altmış bölmüyor mu? Evet. Yani şurası altmış derece.
E burası da karenin bir kenarı doksan derece. Şuraya bir yazalım bunları. Peki A B altı olduğuna göre, şurası altı olduğuna göre sevgili gençler karenin de bir kenarı altı olmuş oldu otomatik olarak. Çünkü kare ve düzgün altıgenin ortak kenarları var. Güzel, altıyı da bulduk. Peki şu A D uzun köşegen düzgün altıgenin simetri eksenini oluşturan köşegenin uzunluğu ne kadar acaba? Hatırla, düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu A ise düzgün altıgene bak. Düzgün altıgene bak. Çay demle, otur kahve iç. Düzgün altıgeni düzgün çizelim. Düzgün altıgen çünkü A, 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 A ise uzun köşegen kaç A'dır? Lütfen söyle bak. Düzgün altıgenin tüm uzunlarını çizerseniz altı tane eşkenar üçgen oluşuyor. A, A demek ki iki A oluyor uzun köşegen. Yani altı ise buradaki düzgün altıgenimizin kenarı, uzun köşegenimiz iki katı yani on iki oluyor. Evet. Taralı alanı bulmak için birinci formülümüzü, yani birinci yolumuzu kullanalım. Kenar uzunluklarını biliyorum, altı ve on iki. Aradaki açıyı da biliyorum. doksan, altmış, yüz elli. Kullan sinüslü alan formülünü. Sinüslü alan formülünden saftan soruyu çöz. Saf ve temiz. bir bölü iki. altı çarpı bak altı buradaki kenar. on iki buradaki kenar. Aradaki açı yüz elli. Sinüs yüz elli. bir bölü iki. altı çarpı on iki çarpı sinüs yüz elli. Aynı zamanda sinüs otuza, sinüs otuzda aynı zamanda bir bölü ikiye eşit. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıların sinüsleri birbirine eşit oluyordu. Sinüs otuz hocam nasıl buluyorduk onu hatırlatır mısınız? Hemen otuz altmış doksan üçgenini düşünüyorsun. otuzun karşısı bir birim, doksanın karşısı iki birim, altmışın karşısı kök üç birim. Sinüs ne demek? Karşı bölü hipotenüs. otuzun karşısı bir, hipotenüs iki. bir bölü iki. Buradan gençler şu iki ile şu altıyı sadeleştirelim. Şu iki ile şu on ikiyi sadeleştirelim. üç kere altıdan on sekiz santimetre kare çıkıyor sevgili gençler. H A D üçgeninin alanı. Tamam. on sekiz santimetre kareymiş. Peki başka nasıl çözeriz hocam derseniz başka şöyle de çözeriz gençler. İsterseniz bunu geniş açılı üçgen olduğu için geniş açılı üçgende D noktasından yükseklik indirelim. Nereye iner yükseklik biliyor musunuz? Tam olarak şuraya iner. Yani siz şu mavi üçgenin alanını bulmak istiyorsanız, şu alanı bulmak istiyorsanız altı ve altıya ait yükseklik olan şu altıyı çarpıp ikiye bölmeniz lazım. Second way altı çarpı altı bölü ikiden üçgenin alanı on sekiz santimetre kare çıkar. Geniş açılı üçgende alan. D'den yükseklik ineceksin. H A'nın arasına inemezsin. Açı yüz elli derece uzantısına inersin. Buraya dik inersin. Buraya indiğin dikinde uzunluğu altı olduğu için, altıgenin bir kenarı olduğu için altı çarpı altı otuz altı, yarısından on sekiz santimetre çıkar. Santimetre kare çıkar alanımız. Tamam gençler. Evet, geldik dörtgen sorusuna. A B C D A B C D dörtgenimiz var. E ve F noktalarımız, K ve L noktalarımız. Yok, K L değil. E ve F noktalarımız orta nokta demiş. B K eşittir üç K C demiş gençler.
Şu ne ya, böyle katliam olmuş. Şunu hemen kimse görmeden sildim. Kimse görmedi. <laughs> A B C D dörtgen. E ve F orta nokta. Şimdi gençler E F uzunluğunu bana on dört vermiş mi? Vermiş. Yazalım on dördü şuraya. Hemen şöyle bak. Su aslında seni götürüyor bak. Bak şunu çiz yani. Orta taban olsun şöyle. Tamam mı? Buraya da bir yirmi sekizini yaz. Değil mi? Sonuçta bak hop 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 orta taban on dört yirmi sekiz. Peki bunu yazdıktan sonra şimdi x'in uzunluğunu bulmak istiyoruz. X'in uzunluğunu bulmak için gençler bakın E F ile de K L'yi paralel vermiş. Bak şimdi. Bak şimdi bak bak paralellerin geçişmesine bak. Şimdi E F ile K L paralel değil mi? Şimdi ben orta tabanı E F olacak şekilde B D kenarını çizdiğim anda B D kenarı ile E F paralel olmuş oldu. E, B D kenarı ile E F paralel olmuş oldu. E F ile de K L paraleldi. Otomatik olarak B D ile K L paralel olmuş oldu. Yani K L, B D ve E F üç de böyle tık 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 paralel birbirine. Doğru mu? E, paralellik varsa benzerlik var sevgili gençler. Benzerliği kullanarak x'i bulabiliriz o zaman. Bakın burada B K eşittir üç K C'yi de vermiş. O zaman şöyle yapalım. K C'nin olduğu yere M yazarsak B K olur size üç M. Doğru mu? Ve C noktasından benzerlik uygulayacağız. C noktasından benzerlik. Hadi bakalım hocam uygulayalım. M'nin bak K'ya kadar geldim. dört M'ye oranı B'ye kadar geldim. Tamam mı? M'nin dört M'ye oranı M'nin dört M'ye oranı eşittir X'in hoppa yirmi sekiz oranı. X bölü yirmi sekiz. Yani benzerlik kullandığımız üçgenleri söylüyorum. C K L, Ceyhan Kastamonu Lüleburgaz, C B D Ceyhan Bursa Denizli. Bu üçgenler arasında benzerlik kullanıyorum. M'nin dört M oranı X'in yirmi sekiz oranına eşit. Buradan M'ler sadeleşti. dört x eşittir yirmi sekiz. Her tarafı dörde böldüm sevgili gençler. dörtler sadeleşti. X eşittir yirmi sekiz bölü dörtten yedi çıkıyor. Demek ki x'imizin uzunluğu yediymiş sevgili gençler. yedi birimmiş. Tamam. Geldik son sorumuza. Köşegenleri dik kesişen bir dörtgenin köşegen uzunlukları toplamı kırk iki santim ise alanı en fazla kaç olur? Şimdi bak, köşegenleri toplamı, köşegen uzunlukları toplamı kırk iki olan bir tane e, köşegenleri dik kesişen bir dörtgenimiz varmış. Şimdi bak şimdi. Şöyle bir tane dörtgen çizelim. Rastgele bir dörtgen çiziyoruz sonuçta, değil mi? Şimdi bu dörtgeni rastgele çizdik ama köşegenlerin dik kesişme ayrıntısını tabii unuttuk. Şurasının dik olduğunu söylüyor bana. Tamam mı? Şimdi bunun alanını maksimum yapmak istiyoruz. Şimdi gençler dörtgendeki alan formülümüz belli. Dörtgende bir tane alan formülü var. O da ne? bir bölü iki çarpı E çarpı F çarpı sinüs alfa. Tamam mı? Bakın şimdi burada sinüs alfa, alfanın doksan olduğunu biliyoruz.
Alfa demek köşegenler arasındaki açı demekti. Dolayısıyla formül şuna dönüyor. bir bölü iki E çarpı F çarpı sinüs doksan. Nedir gençler sinüs doksan? Sinüs doksan birdir. Dolayısıyla bir bölü iki çarpı E çarpı F. Şimdi benim bu üçgen, şeyi, dörtgenin alanını bulmak için köşegenleri birbirine çarpıp ikiye bölmem lazım. Peki köşegenlerin ayrı ayrı kaç olduğunu bilmiyorum ben ama köşegenlerin toplamını bana kırk iki vermiş. Yani E ile F'nin toplamı kırk iki. Şimdi aslında soru şuna dönüşüyor. Toplamları kırk iki olan iki sayının çarpımı en fazla kaç olur? Yani soru bir anda Doğu. Ben çıkayım Doğu Hoca gelsin. Evet, yok fark etmez, ben de matematikçiyim. <laughs> Yani şuna döndü. Toplamları sabit olan sayıların çarpımı en fazla kaç olur? Gençler bu probleme cevap veren kimdir biliyor musunuz? Temel kavramlar falan değildir. Türevdir, türev. Türev buna cevap verir aslında. Türevdeki maksimum minimum problemleri cevap verir. Yani toplamları sabit olan iki sayının çarpımı maksimum yapmak için sayıları birbirine yakın seçmemizi sağlayan türevdir aslında. O da aklıma gelmişken parantez içinde anlatmış olayım. Sen ne yaparsın? Birbirine yakın, en yakın seçersin. Mümkünse de eşit seçersin. Ne yaparsın? E'yi de yirmi bir seçersin. F'yi de yirmi bir seçersin. Alan maksimum olur. Neden? Çünkü şöyle düşünün. Toplamları kırk iki olan sayıları düşünün mesela. E ile F'yi. Tamam mı? Mesela bir tanesini bir, bir tanesini kırk bir seçsen. Bir tanesini iki, bir tanesini kırk seçsen. Bir tanesini üç, bir tanesini otuz dokuz seçsen. Bir tanesini dört, bir tanesini otuz sekiz seçsen. Bir tanesini beş, diğerine otuz yedi seçsen. Bak çarp bakalım ne oluyor. bir ile kırk biri çarpsan kırk bir. iki ile kırkı çarpsan seksen. üç ile otuz dokuzu çarpsan üç kere dokuz yirmi yedinin yedisi elde var iki. üç kere üç dokuz, iki de elde yüz on yedi. dört ile otuz sekizi çarpsan dört kere sekiz otuz ikinin ikisi elde var üç. dört kere üç on iki, iki de elde yüz kırk iki. Bak gittikçe gittikçe beş kere otuz beşin beşi elde var üç. yüz seksen beş. Gittikçe gittikçe büyüyor. Ne? Cevap büyüyor. Yani sayıları sen birbirine yaklaştırdıkça çarpımın büyüdüğünü görüyorsun. Dolayısıyla sen en büyük olanı seçmen için sayıları birbirine en yakın seçmen lazım. yirmi bir çarpı yirmi bir seçersen eğer en yüksek çarpıma ulaşırsın. Bak onu da kontrol edelim isterseniz. Mesela bir önceki adımda yirmi çarpı yirmi iki var mesela. yirmi ile yirmi ikiyi çarparsanız gençler kırk dörtten dört yüz kırk geliyor. Oysa ki yirmi bir ile yirmi biri çarparsak bakın yirmi bir, iki kere bir iki, iki kere iki dört, dört yüz kırk bir geliyor. Bakın dört yüz kırk bir ile gördüğünüz gibi dört yüz kırk bir ile en büyük sonuca ulaşmış oluyorsun. Dolayısıyla sayıları birbirine yakın seçmemiz lazım aslında işin özü. bir bölü iki çarpı E'yi de yirmi bir, F'yi de yirmi bir seçersiniz. Çarparsınız ne olur? dört yüz kırk bir bölü iki santimetre kare olur gençler. Bu dörtgenimizin alanı en fazla. Tamam. Bunu da sağlayan bakın temel kavramlar kısmına giriş yaptık. Yani giriş yaptık diyorum. E, temel kavramlar kısmına da atıf yapmış olduk. E, yani toplamları sabit olan sayıların çarpımı büyük olması için sayıları mümkün olduğunca birbirine yakın seçmeye çalışırsınız. Mümkünse de eşit seçersiniz. Ha, bu da deseydi ki köşegen uzunlukları birbirinden farklıdır deseydi o zaman tabii yirmi bire yirmi bir seçmezdik. yirmiye yirmi iki seçerdik. Ama farklı demediğinden dolayı aynı seçebildiğimizden dolayı biz de tuttuk ne yaptık?
Aynı seçtik sevgili gençler. Tamam. Evet gençler, çokgenler, dörtgenler kısmını bitirdik. Geliştirici sorularla da umarım faydalı olmuşuzdur. Sendeyiz hocamla kalın. Takip etmeye, tavsiye etmeye devam sevgili gençler. Kalın sağlıcakla.